Televizyonun ilk geldiği zamanları anlatıyor. Babam 52 doğumlu. Kadınlar peçeleriyle ana haber bülteninde erkek var diye kendilerini sakınıyorlardı. Sonra diyor o televizyon izlenmeye alışıldı. Hani bizi görmüyor rahatlığına gelindi. Önce peçeler indi diyor. Sonra insanlar rahatlaştı. Sonra o alışkanlıkla yavaş yavaş erkeklerle daha cesur, kendini sakınmayarak konuşmalar başladı. 10 yıl devir, 20 yıl devir, 30 yıl devir, yavaş yavaş toplum dejenere oluyor. Genelde tesettür konusunu bir erkek anlatınca ne diyorlar? Ya gene çıkmış bir erkek kadınlar hakkında ahkam kesiyor. Kadınlar için emirlerden bahsediyor. Tesettür konusu kadınları ilgilendiren, sadece kadınları ilgilendiren bir konu mu? Değil. Yani mesela biz tesettürden çıkan bayanları konuşuyoruz ama tesettürden çıkan erkekleri hiç konuşmuyoruz. Tesettürden çıkan erkekler de var. Cuma'ya gittiği halde, hatta bazıları beş vakit namaz kıldığı halde Allah'ın emrettiği tesettüre uymayan erkekler var. Hanımefendinin, senin annen